Bu videoda fatura detayını inceleyeceğiz. Mavi butondan detaylara gidilir. Bu ekranda faturaya ait tüm ayrıntılar görüntülenir. Düzenle butonu ile düzenlenir. Yanındaki açılır butona tıklanarak kopyasını oluştur, arşivle, ödemesi olan fatura arşivlenmez. İptal et, İptal sırasında bu seçenek işaretlenip fatura tutarı müşteri, tedarikçi bakiyesinden düşürülür ve sil butonlarına ulaşılır. Paylaş butonuna tıklanır, alıcı e-postası girilen fatura, gönder butonuna tıklanıp gönderilir. Müşteri ekranındaki görünüm için önizleme butonuna tıklanır. Tahsilat talep et butonuyla müşteriye tahsilat bildirimi gönderilir. Yazdır butonu ile fatura yazdırılır. Faturayı görüntüle butonu ile fatura görüntülenir. Portala gönder butonuyla fatura entegratörün portalına gönderilir. Portala gönderme işleminin yapılması için şirketin entegratör bilgisi ve vergi numarasının doğru olması, e-arşiv veya e-fatura mükellefi olması gerekmektedir. Portal işlemleri alanında fatura indir butonuyla indirilir, fatura durumunu sorgula butonuyla durumu takip edilebilir ve faturayı görüntüle butonuyla faturayı görüntüler. Faturanın vade tarihi değiştirilip siyah butona basılarak güncellenir. Tahsilat, ekle butonuyla nakit veya çekle ödeme yapılabilir. Nakit ile ödeme seçilir, gerekli bilgiler girilip tahsilat ekle butonuna basılır. Tahsilat detayına gidilip bilgiler ayrıntılı şekilde görüntülenir. Makbuz yazdır butonuyla makbuz oluşturulur. Düzenle butonu ile düzenlenip sil butonu ile silinebilir. Tahsilat çek ile nasıl yapılır? Farklı bir faturadan onu inceleyelim. Tahsilat ekle butonuna tıklanır ve çek ile ödeme seçilir. Gerekli bilgiler girilip tahsilat ekle butonuna basılır. Tahsilat detayına gidilir, bilgiler ve işlem geçmişi görüntülenir. Çek sil butonu ile silinir. Tahsilat ekle butonuyla ödeme işlemi tamamlanır. Makbuz yazdır buton ile makbuzu oluşturulur. İşlem geçmişi ile faturayla ilgili aktiviteler takip edilir ve notlar eklenebilir. İptal edilen ve arşivlenen faturalar sayfanın altında yer alan seçenekler kısmından seçilip görüntülenir. FaturaDetay ekranı bu şekildedir.